Hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizinle beraber hiç bilinmeyen şeyler part biri çekiyoruz ve bu da yeni serimiz. Evet. Evet. Bugün sizinle beraber hiç bilmediğiniz dört şeyi göstereceğim. bir. Kana kırmızı rengini veren şey kesinlikle ama kesinlikle vişne suyudur. Bunu asla unutmayın. iki. Eğer ki bir duvara sert bir şekilde elinizle vurursanız eliniz aşırı ama aşırı acıyabilir. Evet. Ve üçüncüsü, eğer ki sokakta bir taş görürseniz ve ona vurursanız ayağınız acıyabilir. Yani sokakta gördüğünüz her taşa vurmayın. Ayağınız acıyabilir. Taşın etrafından dolaşmayı deneyebilirsiniz. Ve son olarak dört. Dörtte ise eğer ki bir balonu sıkarsanız veya ona bir şeyle vurursanız balon patlayabilir. Yani balonlara vurmayın. Balonlar hassastır. Balon patlamasından korkuyorsanız balonları sıkmayın ya da bir şeyle vurmayın. Evet. Hayatınızda yeni bir şeyler öğrendiyseniz çok güzel. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.